İnanamıyorum sana. İnanamıyorum sana. Sen resmen aşık olmuşsun o kıza. Korkutuk aşık olmuşsun hem de. Ya bunu nasıl yaparsın ya kendine? Ya? Bize bunu nasıl yaparsın? Eşref tek ya Allah aşkına ya. İnsan için değer mi ya hayatını karartma ya, Ha? Değer mi? Ben uzun bir süre olmayacağım. Bu yaptığın iş değil Eşref. Hikayemiz buraya kadarmış. Az kalsın katil olurdum. Katil olan benim insan. Yola bakman lazım. Yoluna git. Benim yolum da, da sens Bizim sokağımız çıkmaz sokağa artırsan. Yarım kaldık. Bence sen yataktık Çamur rengi köpekler, buzlu kaplı. Kiralar pahalı diye ölmek istiyoruz çünkü şeytan bize cehennemden boş bir arsa sattı. Yarım kaldık. Sıc